Araç içinde biri var mı?
Yok. Araç içinde başka tek.
Başka yok, başka yok.
Çok süratli geliyordu. Ben de orada Migros'un önünde duruyordum. Hatta bu sola doğru bakıyordum. Böyle oradaki yuvarlak taşlara vurarak kaldırımlardan çaprazlama uçtu böyle aşağıya. Çok acayip bir ses geldi.
Bir kişi mi vardı?
Bir kişi vardı araçta, evet, bir kişi vardı. Çıkardık araçtan. Rica ederim.
Bilmiyorum. Hayır.
Yok, görmedi. Biz de sese geldik. Şimdi şeyi görebiliyoruz mu? Mantarın şeysinden hani yorum yapabiliyoruz ancak. Ama çok büyük bir ihtimalle çok aşırı derecede ses vardı yani, ses geldi. İçeride bahçedeydik, o sese geldik biz de.
Yolu geçiyor.
Tamam.
Aşağı.
Bekle, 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 bekle. Hallediyorum, hallediyorum. Devam. Abi onu bırak, onu bırak. Boş ver. Tamam. Şey düzelt kafayı.
Sen gel abi gel.
Abi yukarı çık.
Gel Rıza abi sen yukarı çık.
Abi bırak.
Tamam.
Bekle.
Yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş.
Tamam.
Yavaş.
Devam et.
Şöyle oldu. Şimdi oradan süratli geliyordu büyük ihtimalle. Ya uyudu ya da direksiyonda bir şey oldu. O köşeye çarptı önce.
Yok yok, köşeye çarpmadı.
Dubaya, şurada bir dubaya vurdu.
Şuradan şey mantara vurdu.
Bak, mantara vurunca direkt böyle geldi.
Direkt artık buraya girdi.
Şuradan uçtu. Bak şuradan içeri uçtu buradan. Yani canlı canlı gördüm ben.
Yok ben de gördüm.
Patona çeke çeke geldi. Şöyle çok süratle geldi yani böyle bu tarafa doğru.
Yolda kimse var mı?
Vardı bir bisiklet zaten sürücü vardı. O da geliyordu. Birden zaten adama şey yaptı. O da çarpacaktı. O zaten kenara çekti. O şeye vurdu direkt buraya geldi. Çok süratli geliyordu yani.
Kimseye vurmadı.
Yok kimse şu an vurmadı. İyiydi. Ben dedim hatta arkadaşa dedim iyi misin? Çarpmadı. Yok dedi. Dedi ben sağlamım dedi. Ondan sonra buraya geldim.
Aşırı süratli olduğu iddia edilen otomobilin sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybederek yoldan çıktı ve binanın garaj boşluğuna düştü. Yaralı sürücü olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Efendim, öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz?
Sağ olun.
Üzücü bir kaza.
Evet, umarız sağlık durumu iyidir. Bayağı kötü ve çok hızlı gelmiş. Ya bu bölgenin böyle bir büyük bir problemi var. Sürekli kaza olmaya başladı. Yani son 2 senede 10. böyle bir...
Esnafsınız burada.
Evet. Restorançıyım ben de burada. Yani sürekli yaşıyoruz aynı problemi. Yukarıdan inanılmaz hızlı geliyorlar. Zaten gece burada sürekli yarış yapılıyor. Şuraya ışıklar yapılacaktı. Çok uzun süredir yapılmadı. Hala yapılmıyor. Devam ediyor aynı şekilde insanların burada hayati tehlikesi var. Bizim çalışanımız da 3-4 ay önce 5 dakikayla burada yine kaldırıma çıkan bir araç ezecekti. Yani kesinlikle buraya önlem alınması gerekiyor. Işıklar kuvvetle muhtemel bu sorunu çözecektir. Buradaki yayaların ve bisiklet kullanan insanların her 2-3 ayda bir ölümle burun buruna geldiğine şahit oluyoruz. Yani buraya ilk defa bir araba girmiyor. Üçüncü, dördüncü kaza, buradaki üçüncü, dördüncü kaza artık yani hakikaten önlem alınması